Selamlar, size 26 Temmuz 2015'ten itibaren Uranüs Retrosu başlayacak Koç burcunda. Birazcık size Uranüs'ü anlatacağım. Uranüs kimdir, kimliği nedir, ne yapar, etkileri nedir gibi öncelikle böyle bir bilgiyle başlayalım. Uranüs'ün yönettiği burçlar arasında Kova ve Oğlak vardır. Eril burçları yönetir. Her burçta 7 yıl kalır. Tam temsil ettiği konular ise sürprizlerdir, yeni başlangıçlardır, yeni buluşlardır. Ani başlangıçları temsil eder. Çok yani böyle hareketli, dinamik, ondan sonra genç, toy bir delikanlı kimliğine düşünün Uranüs'ü. Dolayısıyla toplumsal olayları çok tetikler. Dolayısıyla geri gittiği burcu Koç olduğunu zaten söyledim ve ruh halini anlatalım öncelikle. Bir de bir ruh hali var biliyorsunuz. Objektiftir. Allah'tan diyorum. Orada yorum yapmadan edemeyeceğim. Çünkü Uranüs Retrosu bir de üstüne 31 Temmuz'da gerçekleşecek Mavi ayında buluşması, Kova burcunda buluşmasıyla gördüğünüz gibi Kova kimliği gökyüzünde çok hakim olacak. Güneş de Aslan burcunda olacak ve üstüne Jüpiter de Aslan burcunda hareket ediyor olacak ve gökyüzünde aslında 7 tane retronun eş zamanlı hareket ettiğini konuşacağız. Hatırlarsanız twitburc.com.tr'de Venüs gerilemesini de yazmıştım. Venüs gerilemesi de Başak Burcu'nda başladı ve Aslan Burcu'na doğru hızla devam ediyor. Dolayısıyla hemen Uranüs Retrosu'nu anlatalım. Gökyüzündeki diğer arkadaşları bu kadar geri giderken Uranüs'ün de yapısında objektiflik olmasına rağmen temsil ettiği konular genelde sürprizler, yeni buluşlar, ani başlangıçlar ve toplumsal olaylar olduğuna göre demek oluyor ki Ağustos ayı düşündüğümüz Ağustos ayı gibi geçmeyebilir. Yaklaşık 5,5 ay gibi bir süre geri gideceğini düşünürsek başladığı noktada 7 tane arkadaşıyla beraber geri gittiğini ön planda tutarsak aslında seçimlerle dolu bir sürece doğru gittiğimizi, ondan sonra ne kadar hantal gibi düşünsek de gökyüzünün çok vurucu, dünyanın değiştiği bir süreci kararla kararsızlık arasında, ondan sonra yüzleşmeyle cesaret arasında bir gökyüzünün olduğunu işaret ediyor. Çünkü unutmayın, geri gittiği burç Koç burcu ve 2011'den beri Koç burcunda hareket eden Uranüs aslında ateş elementinde ve öncü bir burçta geri gittiğini göz önünde bulundurursak aslında Uranüs objektif yanını, toplumsal olayları daha çok tetikleyeceğini, ani başlangıçları getirmek için bazı konularda yıkıcı olacağını, sürprizleri hiç aklımızda olmayan, hayal edemeyeceğimiz, bilgimizin ve vizyonumuzun çok çok daha üstünde olayların olabileceğini, yeni buluşların olabileceğini, gökyüzünde gezegende bulunabileceğini, Plüton'un varlığını da kabul edebileceğimizi, daha da üstünde teknolojinin ve bilimin bu döngüde çok daha iddialı konuşulabileceğini ve bu kadar vizyonu verirken üstüne İkili ilişkilerde özellikle 2012'den bu yana problemli giden ilişkilerde çok büyük kırılmaları da tetikleyeceğini, gündelik hayatta bize çok daha cesaret vereceğini, ortaklı iş yapılarında ve kurumsal alanlarda çalışanlar içinse çok daha düşündürücü günlerin bizi beklediğini işaret ediyor. Unutmayın, Uranüs objektif bir gezegen, aceleci bir gezegen ve bu döngüde geri gitmeye başlıyor. Yaklaşık 5,5 ay gibi bir süre geri gidecek. Suyla ilgili, elektrikle ilgili, ondan sonra güvenliğimizle ilgili, toplumla ilgili, evrensel teknolojinin ve bilimle ilgili çok daha bizi sürprizlerin beklediğini işaret ediyor. Farklı değişimden geçtiğimiz bir sürecin ayak seslerini şu an duymamızı sağlayan Uranüs'ü yapısını twitburc.com.tr'den detaylı okuyarak da bulabilirsiniz.